Ve çay ihracatı da başlayacak galiba Tunus'a. Türkiye, Tunus'a devrim sonrası süreçte verdiği desteği ticari işbirlikleriyle de güçlendirmekte kararlı aslında. Tunus'u Afrika'daki en önemli pazarlarından biri olarak gören Türkiye, ticaret hacmini artırmayı hedefliyor.
Afrika'daki Türk yatırımlarının miktarı 6 milyar dolar. Bunun %12'si Tunus'ta. Yalnızca bu veri bile Türkiye'nin Tunus pazarına verdiği önemi anlatmaya yetiyor. Tunus'la Türkiye arasında hali hazırda 100 milyon doları hibe olmak üzere 500 milyon dolarlık kredi anlaşması bulunuyor. İki ülke arasındaki ticaret hacmi 2012 sonu itibariyle 1 milyar dolara ulaşmış durumda. Ancak hedef yıl sonunda bu rakamı 3 milyar dolara çıkarmak. Ülkede yaşanan devrimin ardından bu hedefe yönelik iki ülkede önemli adımlar attı. Bu adımların ticaret hayatına yansıması da gecikmedi. Zira Türkiye geçen yıl Tunus'tan 2000 ton hurma alırken bu yıl gümrük vergisinin sıfırlanmasıyla bu miktar 5000 tona yükseldi. Gelecek yıl Tunus'un da Türkiye'ye gümrük vergilerini sıfırlaması bekleniyor. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'a göre iki ülke arasındaki ticari dengesizlik de hızla düzeliyor.
2013'ün ilk 4 ayında Tunus'un Türkiye ihracatı %54 artmıştır. Aynı dönemde Türkiye'nin Tunus'a ihracatı ise sadece %5,7 artmıştır. Bu aramızdaki ikili işbirliğinde dengenin yavaş yavaş kurulmaya başlandığını, Tunus'un Türkiye'ye karşı daha fazla ihracat yapma içinde, gayreti içinde olduğunu artık somut bir göstergesi.
Tunuslu yetkililer ülkedeki 740 milyon dolarlık Türk yatırımının artmasını istiyor.
هي طبعا نحن نطمح إلى التطوير أن يكون على مدى سنوات، مش ممكن العملية تتم في أشهر، ولكن الزيارات الرمزية، وجود وفد كبير من رجال الأعمال، تبادل الزيارات تاع وفود الأعمال، تركيز.
Türkiye'de daha önce bir yatırım ofisi açtık. Şimdi turizm ofisi açmaya hazırlanıyoruz. Tüm bu sembolik adımlar Tunus-Türkiye ilişkilerinin sistematik bir şekilde geliştirilmesine hizmet ediyor. Bunun gibi adımlarla her iki ülkede de karşılıklı pazarları büyüteceğiz.
اليوم إن شاء الله يكون الاجتماع الأول للجنة العليا للتعاون الاستراتيجي بين تونس وتركيا اللي وقع الإعلان عليه خلال زيارة السيد رئيس الحكومة السابق الشاذلي جبالي إلى أنقرة في أواخر سنة 2012.
Bugün burada imzalanan anlaşmalar ve daha öncekiler iki ülke arasındaki ilişkileri yeni bir seviyeye taşıyacak. Son 4 ayda dahi karşılıklı ziyaretler sonrası Tunus'un Türkiye'ye ihracatında %6'lık artış kaydettik. Tunus'ta iş yapmak isteyen tüm Türk şirketlerine yardımcı olmak için buradayız.
واليوم إن شاء الله باش يقع إمضاء مجموعة من الاتفاقيات.
Devrimden bu yana Tunus-Türkiye ilişkileri karşılıklı resmi ziyaretlerle pekiştirildi. Ancak iki ülke de ilişkilerin yalnızca resmi ziyaret düzeyinde kalmaması konusunda kararlı. İlk kez düzenlenen Türkiye-Tunus İş Forumu da bunun en somut göstergelerinden. Görünen o ki Tunus'a ekonomik zorluklarla mücadelesinde en büyük destek Türkiye ve Türk iş adamlarından gelecek. Gözde Şeker, TRT-TÜRK, Tunus.
Evet, Profesör Doktor Zekeriya Kurşun'la sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi bu son haberde söyledik. Tunus-Türkiye ticaret hacmi 1 milyar dolar. Bir eski rakamlara bakalım. 98 yılında Afrika ile 1.7 milyar dolarken 2012 yılında da bu 20 milyar dolara çıkmış. Diğer taraftan da büyükelçiliklerin sayısı giderek artıyor. Bugün hali hazırda 34 büyükelçilik var. Artık programı kapatacağız, sonuna geliyoruz. Genel olarak bir bundan sonraki süreçte Afrika kıtasıyla ilişkiler nasıl gidecek? Neler söylersiniz?
Tabii Türkiye her şeyden önce uluslararası ilişkilerini çeşitlendirmek zorundadır. Ve yıllardır bu konuda işte Avrupa ile Amerika ile olan ilişkilerini biliyoruz. Çok da tecrübe, deneyim kazanmıştır. Ama sanıyorum belki de geçmişte sadece bu kıtalarla, yani Avrupa, Amerika ile uğraşmanın getirdiği o yorgunluktan dolayı Afrika kıtası ihmal edilmişti. Şimdi bu yeni süreç aslında sadece bizim için de değil, Çin için, Brezilya için, hatta diğer ülkeler için de evet bir rekabet ortaya çıktı ve Türkiye bu rekabete girebilecek potansiyele sahiptir.
Ve bir rekabet de dolayısıyla söz konusu.
Tabii burada çok stratejik çalışmak gerekiyor. Sadece ve sadece orada üst düzey ziyaretler ya da işte bir takım tanıtma faaliyetleriyle değil, fiilen elle tutulur yapılabilecek birçok işimiz var, olması gerekiyor. Özellikle Türkiye'nin TİKA, yani Türkiye İşbirliği ve Kalkınma Ajansı'nın faaliyetleri çok önemli ama onlar da kendilerini yenilemek zorundalar. Yani bir kamuoyu oluşturmak yetmiyor. Aynı zamanda o kamuoyunun eline Türk bayrağını vereceğiniz bir kurum oluşturmak gerekiyor. Sadece bir yerde yoğunlaşmak yine yetmiyor Afrika için. Birçok yerde bulunmak gerekiyor ve şundan da korkmamak gerekiyor. Afrika'da bu özellikle çatışma kültürü içerisinde var olan ülke, çatışma kültürünün yoğun olduğu ülkelerde arabulucu olmak, siyasi sorunları çözen ülke olmak, onlara bu anlamda danışmanlık yapan ülke olmak durumundayız. O konulardan da korkmamak gerekiyor. Ve son olarak şu hususu hemen izninizle sizin yayınınız aracılığıyla söyleyeyim.
Tabii, evet.
Özellikle şu anda Darfur'dan Çad tarafına sığınmak zorunda kalan son birkaç ay içerisinde 100 bin kadar insan var ve bunlar yağmur mevsiminin başlayacağı için bugünlerde bütün dünyayla ilişkisi kesilecek.
Zor durumda.
Ve bu 100 bin insan açlığa mahkum, yok olmayla karşı karşıya. Yani uluslararası gıda programları vesaire buna yetmeyecektir. Bu yüzden Türkiye'nin mesela bu meselelerde de ciddi tutarlı bir takım projeler hazırlayıp hem Türk kamuoyumuzun bu anlamda bilgilendirilmesi hem de dünyadaki uluslararası kuruluşların harekete geçirilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu açıdan öncelikle şundan başlayabiliriz. Afrika kara değil.
Kara kıta Afrika demeyi evet bırakalım artık gerçekten de.
Evet.
Daha İyi şeyler konuşmayı biz de istiyoruz ama zaman zaman maalesef.
Gerçekten rengi kara değil. Yani kıta olarak yeşillik egemen, efendim toprağın rengi egemen vesaire.
Evet.
Onlarda kara olumlu bir imajdır. Ama biz kara dediğimizde evet,
Daha olumsuz bir imaj gibi oluyor ama o algıyı da değiştireceğiz yıllar içinde galiba.
değiştirelim.
Çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz Profesör Doktor Zekeriya Kurşun.
Evet, oradan başlayalım.
Ve böylelikle artık programı noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. TRT Türk'te kalın ve Dünya Türkçe izleyin. Hoşça kalın.